Finans sektöründe başlayan kariyer yolculuğum yirmi iki yıldır ilaç sektöründe devam ediyor. Bu sektörde kalmamı sağlayan en önemli etken, insanların yaşamlarına dokunabilmenin beraberinde gelen manevi tatmin duygusu. Hastalıklara karşı hayata tutunarak, sevdiklerinden kopmamak için mücadele veren insanların hikayelerine şahit oluyoruz. Bu mücadelede onların yanında olabilmek, onlara umut ışığı olabilmek bizi güçlü biçimde işimize bağlıyor. İşimize duyduğumuz tutku ve topluma karşı üstlendiğimiz sorumlulukla her sabah daha iyi nasıl yapabilirim sorusuyla güne başlıyoruz. Bu motivasyondan aldığımız ilhamla ve sağlık sektörünün yenilikçi kültürüyle her geçen gün insan sağlığına katkı sağlayacak inovasyonu hızlandırmak üzere daha büyük bir tutkuyla çalışıyoruz. Sağlık sektörü çok paydaşlı büyük bir yapı ve her gün daha iyisini ortaya koymak için çabalayan bu binlerce insan dünyanın dört bir yanında daha güzel bir gelecek için çalışıyor.